Merhaba arkadaşlar. Doğa o kadar güzel canlandı ki ben de kayıtsız kalamıyorum. İzlerken çekim yapıyorum. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Böyle girişlerde paylaşım yapıyorum. Umarım hoşunuza gidiyordur. Bugün bezelyeden bahsetmek istiyorum sizlere. Bezelye yetiştiriciliği için önemli püf noktalardan bahsedeceğim. Lütfen sonuna kadar dinleyin. Bezelyeyi ilk tanıyanlar Cilalı Taş devrinde yaşayan insanlar. Yani ta milattan önce 7000-6000 arası Yakın Doğu'da rastlamışlar bezelyeye. Daha sonra Mısır'a gelmiş, sonrasında Avrupa'ya, Asya'ya doğru göç etmiş, girmiş mutfaklarımıza. Bu arada bezelyenin çocuk oluşumuna etkisinin olduğunu okumuştum bir yerlerde. Yani anne adayları bol bol bezelye tüketmesinde fayda var. Ama mümkünse tabii kimyasallarla yetiştirilmemiş olsun. Orta Çağ'da bezelye tahıllar ve baklagiller ile birlikte beslenmede kullanılan en temel besinlerden biriymiş. Çoğunlukla kuru olarak tüketiliyormuş. Çünkü bu şekilde muhafazası kolay. Aynı zamanda kıtlık zamanlarında kıymetli bir besin kaynağı. Sokaklarda püre halinde satışı bile yapılıyormuş. Orta Çağ'da fakirlere yardım amaçlı dağıtılıyormuş. Bizim ülkemizde değil tabii bu durum. Yabancı ülkelerde uygulanmış. Mesela çok yemek yiyenler için akşam hazımsızlık çekmemek adına evlerinde mutlaka bezelye bulundururlarmış. Bir dönem çok meşhur olmuş. Hazırlanan menülerde en az 2 çeşit bezelye yemeği yapılırmış. Bezelyenin saraylarda bu kadar önemli olmasının sebebi de en erken yetişebilen sebze olması. Bezelye için sebzelerin en yumuşağı, en iyisi, en nefisi, ara yemeklerin prensi demişler mesela. Taze bezelye Fransızların vazgeçilmez yemekleri haline gelmiş ve özel bir bezelye pazarları bile varmış. 19. yüzyılda muhafaza etmek için konserve yöntemi icat edilmiş. Bu durumda taze bezelyeye duyulan tutkuyu hafifletmiş tabii. Bugün bezelye en çok konserve ve dondurulmuş olarak tüketiliyor. Ayrıca dünyada hayvan yemi olarak da kullanılan protein kaynağı olan önemli bir baklagil. Ülkemizde de daha çok taze tüketime yönelik yetiştiriliyor. Bezelye geniş bir adaptasyon yeteneğine sahip olduğu için ülkemizin her bölgesinde yetiştirilebiliyor. Bu muhteşem bir şey, bulduğunuz toprak üstünde bezelye ekimi yapabilirsiniz demek. Ülkemizde nohut, mercimek ve fasulye gibi Baklagiller öncülük etmekle beraber bezelye 4. sırada yer alıyor mesela. Bezelye ara ürün olarak da önemli bir bitki. Özellikle Akdeniz bölgesinde kışlık olarak yetiştiriliyor. Erken dönemde hasat edilip yerine ikinci ürün ekilebiliyor. Karadeniz bölgesinin de kıyı kesimleri bezelyenin ekolojik isteklerine uygun. Bölge kışlık olarak yetiştirilebiliyor. Taze olarak erken dönemde pazara sunulabiliyor ve peşi sıra yazlık bir ürünün ekilebilmesine imkan veriyor. Ancak bizim buralarda sadece aile ihtiyacına yönelik ekimler yapılıyor. Evet, bezelye ılıman iklim sebzesi ancak serin hava şartlarından hoşlanıyor. Tohumları fazla soğuklardan da zarar görmüyor. Normal bir çimlenme olması için sıcaklığın 4 ila 18 santigrat derece olması gerekiyor. Sıcak mevsimlerde bezelye yetiştiriciliği ancak serin iklim şartlarının görüldüğü yerlerde yapılabilir. Bu çok önemli. Bezelye için aylık ortalama sıcaklık 12 ila 18 santigrat derece olması yeterli. Aşırı soğuklar istenmediği gibi aşırı sıcaklar da yetiştiricilik için istenmeyen bir durum. Aşırı sıcaklar ürünün hızla olgunlaşmasına, dolayısıyla verimin düşmesine neden oluyor. Yapılan bir çalışmada bitkilerde mineral maddelerin alımında toprak ve hava sıcaklıklarının önemli etkisinin olduğunu, yüksek sıcaklık derecelerinin bitki başına ortalama bakla sayısının azalmasına neden olduğunu bildirmişler. Ayrıca yüksek sıcaklıkla birlikte düşük nem seviyesi, su stresi ve hastalıkların da verimi etkilediğini belirlemişler. Bu çok önemli arkadaşlar. Bezelye tohumları yaklaşık bir hafta ya da 10 gün içinde çimleniyorlar bu durumda. Çimlenmeden 2 ay kadar sonra olgunluğa ulaşıyorlar. Genç bitki devresinde sıcaklık isteği de 15 ila 18 santigrat derece arasında. İlk çiçeklenme döneminde sıcaklığın 18 ila 20 santigrat derecede olmalı. Bu iyi bir faktör. Eğer sıcaklık 25 derecenin üzerine çıkarsa, nem seviyesi düşük olup kuru bir ortam olursa bu durum nemin düşmesine, baklaların boş oluşumuna sebep olur. Yani yüksek sıcaklık ve nemin düşmesi baklaların boş oluşumuna sebep oluyor. Aslında bezelye için en önemli ekim tarihi Kasım ortası ve Mart başı. Bunu unutmayın lütfen. Kasım ortası ve Mart başı. Ekim Nisan'ın ortasına kadar gecikirse verimde düşüşler meydana gelir. Yapılan pek çok çalışma bu ayların bezelye tohum ekimi için en uygun aylar olduğunu bildirmiş. Gelelim bezelye ile ilgili yapılan başka çalışmalara. Çok kıymetli çalışmalar bunlar. Daha öncesinde denenmiş, tespit edilmiş çalışmalar varken neden tekrar kendimiz deneyip zaman kaybedelim? En azından bu çalışmalardan faydalanarak zamandan kazanmış oluruz arkadaşlar. Ve verimimizi de ciddi etkileyecek unsurlar var burada. O yüzden yapacağınız ekim ve dikimlerde lütfen yapılmış bilimsel araştırmaları da göz önünde bulunduraraktan yapın. Üniversitelerde ve araştırma enstitülerinde pek çok bitki üzerine yapılmış çalışmalar mevcut. Şimdi bize en yakın ilde yapılan çalışma ile başlayalım. Giresun'da yapılan çalışmada Ekim-Kasım aylarında sıra arası 40 cm, sıra üzeri 10 cm olacak şekilde dikim yapılmış. Denemede 24 farklı bezelye tohumu kullanılmış ve bazıları ticari bezelye tohumlarından daha verimli olduğu tespit edilmiş. Bu çalışmadan atalık tohumlarımızın da ne kadar değerli olduğunu anlamış oluyoruz. Bezelyede yapılan çalışmalarda ekilen bitki sıklığı arttıkça bitkide tane sayısı ve tane ağırlığında azalma gözlenmiş. Burası da çok önemli bir püf nokta. Genelde sıra arası 40 ila 60 cm, sıra üzeri 5 cm ekilen bezelyelerden yüksek verim elde edilmiş. Şimdi başka bir çalışmadan bahsedeyim. Samsun'da 10 bezelye üzerinde yapılan çalışmada yazlık ve kışlık olarak ekim yapılmış. Kışlık bezelyede verimin daha yüksek olduğu, konservelik yönünden ise erken ilkbaharda ekilenlerin daha uygun olduğunu bildirmişler. Ege Üniversitesi'nin yaptığı bir çalışma 5 farklı ekim tarihini denenmiş ve en verimli ekim zamanı olarak 22 Kasım tespit edilmiş. Yine Konya'da yapılan bir çalışmada 3 farklı ekim tarihi arasında en verimli ekim tarihi olarak 15 Nisan'ı tespit ettiklerini bildirmişler. Aslında bölgeye uygun çeşitlerin belirlenmesi, üretimin geliştirilmesi ve kaliteli ürün elde etmek açısından oldukça önemli. Temel unsurlar bölgeye uygun tohum çeşidi ve sonrasında ekim yapılacak tohumun sıcaklık, nem, toprak isteğinin bilinmesi yetiştiricilik yapmak için yeterli olacaktır. Susuzluk da bezelye verimini etkileyen unsurlardan biri. Özellikle çiçeklenme ve çiçeklenme sonrası oluşacak susuzluk önemli. Çünkü meyve oluşumu ve tane büyümesini olumsuz yönde etkiliyor. Çiçek dökümü ve bakla dökümünü meydana getiriyor. Bu durumda ne yapacağız? İklimlerin değişim göstermesiyle bu unsurları biliyor olmamız verime katkı sağlamış olur arkadaşlar. Baktık havalar sıcak gidiyor, yağmurlar yağmıyor. Bu durumda sulama yaparak durumu kurtarmamız gerekiyor. Eğer bu bilgiye sahip olmazsak Bu her sebze meyve için geçerli. Verimsiz bir yıl yaşarız. Tohum ekim derinliği de önemli. Tohum ekim derinliği ekim zamanı, toprak nemi, bitki türü, tohum büyüklüğü, toprak yapısı, sıcaklığı, ıslak kuru olması pek çok faktör etkiliyor. Ekim derinliğinin tohumların çıkışında ve verim üzerine önemli etkileri var. Konya'da yapılan bir çalışmada yem bezelye tohumunda 4 farklı ekim derinliği denenmiş mesela. Bunlar işte 5, 10, 15, 20 santim ve en önemli verim derinliğinin 5 ila 10 santimetre arasında olması gerektiğini tespit etmişler. Yani bizim işaret parmağımızın boyutu kadar.
Ekim derinliği deyip geçmeyin. Büyüme, verim ve kaliteye önemli etkisi var. Çok yüksek ekimlerde toprağın üst kısmındaki nem yetersiz olması durumunda çimlenme zayıf olabilir ya da çimlenme başlangıcı sonrası toprağın kuruması ile tohum canlılığını yitirebilir. Çok derin ekimlerde ise çıkış güçleşmekte, tohumdaki depo besin maddesi çimlenme için yeterli olamamaktadır. Ağır topraklarda bu daha çok hissedilir. Kumlu, kirli, tınlı bünyeli topraklarda daha derine dikilebileceği gibi kirli topraklarda ekim daha yüksek yapılmalı.
Evet, şimdi hemen özetlemek istiyorum arkadaşlar. Birinci olarak yazlık ya da kışlık ekimlerde kışlık ekimin yazlık ekime göre daha verimli olduğu pek çok çalışma tarafından desteklenmiş. Bu demek oluyor ki bezelye yetiştirmek istiyorsak bulunduğumuz bölgenin durumuna göre kışlık ekim yapmakta fayda var. İkinci olarak bezelyede ekilen bitki sıklığı arttıkça verim düşüyor. Yani ekim sıklığına dikkat edilmeli. Üçüncü olarak su ve nem önemli faktörler. Havalar çok soğuk ve çok nemli olduğu durumlarda da tohumlar çürür. Buna da dikkat etmek gerekir. Bir de en çok dikkat etmemiz nokta çiçeklenme ve çiçeklenme sonrasındaki susuzluğa dikkat. Eğer iklim kurak geçiyorsa mutlaka sulama yapalım. Dördüncü olarak tohum ekim derinliği. Toprağınızın yapısına göre dikkat edin. En verimli derinlik 5 ila 10 santimetre. Bunu da unutmayalım. Bezelye hem beslenmemizde hem de toprağımız için çok kıymetli bir bitki. Ekim yapıldığı yere azot bırakarak yarar sağlıyor. Hasattan sonra köklerini sökmeyin. Toprakta bırakırsanız organik madde sağlamış olursunuz. Diğer bitkilerinize de işte yeşil gübre dediğimiz bu gübreden sağlamış oluruz. Bezelye kendinden sonra ekilen ürünlerin verim ve kalitesini de etkiliyor. Bu nedenden dolayı bunlardan özellikle mısır bezelyeden sonra ekilirse kuru madde verimi arttığını bildiren çalışmalar var. Şimdi ben ne yaptım? Toprak karışımım biraz bahçe toprağı, biraz hazır toprak, perlitli hazır toprak ve solucan gübresi kullandım. Solucan gübresini her ekimim, dikimimde kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü gayet güzel sonuçlar alınmış. Araştırmalar da bunu gösteriyor. Kendim de bunu tespit ettim. O yüzden solucan gübresini tavsiye ederim. Pahalı olmasına bakmayın. Karşılığını kat be kat veriyor.
Ben viyollere önce diktim bezelyelerimi. Onları bahçeye taşıyacağım. Daha sonra da bahçede bu biriktirdiğim tuvalet kağıdı rulolarına dikim yaptım. Bunları direkt toprağa çimlendikten sonra direkt toprağa dikeceğim. Bu birkaç deneme ben de kendi çapımda yapıyorum. Bakalım nasıl sonuçlar alacağım. Evet, bugünlük de bu kadar. Hızlı anlatmaya çalıştım. Çünkü çok şeyden bahsedip faydalı olmaya çalışıyorum. Umarım da olmuştur.
Derken de aklıma başka bir şey geldi. Bezelye sadece bezelye taneleri için değil, körpe sürgünleri için de yetiştiriliyor. İnce, taze uç sürgünler salatalarda kullanılabildiği gibi tavada da hızlı ve hafif pişirilerek tava yemeği yapılıyor. Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Bezelye balkonlarda da yetiştirilebilecek pratik bir sebze olduğunu düşünüyorum. O yüzden denemenizde fayda var. Üstelik bezelyeyi taze toplayıp pişirdiğiniz zaman ki tadıyla marketten ya da pazardan alıp da pişirdikten sonraki tadının çok farklı olduğunu göreceksiniz. Bir de kardeş bitkileri duymuşsunuzdur umarım. Soğan ve patatesi hiç sevmez. Bezelyeyi bu bitkilerle sakın dikmeyin arkadaşlar. Kanalıma abone olmanız benim için çok kıymetli ve paylaşıp daha çok kişiye bilgilerin ulaşmasını sağlarsanız çok mutlu olurum. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Haftaya baklayı anlatmayı düşünüyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.